Bugünkü bilim diyeceğim, üzerine basarak konuşuyorum, ilim demiyorum. Bugünkü bilim bir kısım pozitif yollarla müsbet neticelere ulaşsa bile, muhakeme ile, rasyonalist yollarla bir kısım neticelere, müsbet neticelere ulaşsa bile, temelinde esas materyalizm esasları üzerine müesses olduğundan dolayı bu zaviyeden bakıp doğruyu görmek mümkün değildir. Onun için bence İslamileştirme, İslamlaştırma, yörüngeye çekme filan demek bunlar yanlış. Ve bunlarla ne maksadımıza ulaşabilir ne de bugünkü ilim adına araştırırken, ilim adına eşya ve hadiseleri hallederken bakışlardaki miyopluğu düzeltebiliriz. Ben dikkat ederseniz size ayrı bir şanslılığı, ayrı bir bahtiyarlığı paylaşıyorsunuz dedim. Çünkü bu kocaman rüya eğer gerçekleştirilecekse, yani Einstein'ın düşüncelerine kadar her şeyin altı üstüne getirilerek, Marx'ın, Hegel'in monizminin altını üstüne getirip işte şimdi bu hayvan sırtı üzerine yatmaktan kurtuldu, ayaklar üzerine doğruldu dediği gibi, eğer materyalist esaslar üzerine müesses şu ilme sizin düşüncenizde bir şey kazandırmak istiyorsanız bence bunun restorasyonla filan düzeltilmesi mümkün değil. Bu daha değişik bir şeyle isterseniz benim böyle de diyebilirsiniz deyip bir kapı araladığım ilmin fethedilmesi veya arz edebilirim dediğim ilmin enfüs, endeksli olması yönüyle ele alınabilir.